Badminton'da takım müsabakalarında dünya devi Çin'e yenilerek elenen Türkiye, gözünü ferdi müsabakalara çevirdi. Hedef takımda gelmeyen madalyayı Ferdi'de alabilmek.
Karşımızda ülkeler, uzak doğu ülkeler olsun, bir Rusya olsun, bu işte çok eskiler, çok deneyimliler. Onların sporcuları on üç on dört yıllık sporcular var. Ee, devamlı maçlara giden sporcular var. Konuşanlarla giden devamlı maçlara sporcular var. Bizim e, kadromuz daha yeni sayılır. Çoğu sporcumuz dört yıllık, beş yıllık, altı yıllık sporcular. Yaş ortalaması dünyadaki en genç e, ülkelerden biriyiz. Bu anlamda evet, olimpiyatlar bizim için daha iyi olacak. İleriki yıllarda her gittiğimiz maçtan madalyaya döneceğimizi umuyorum.
Ferdi'de madalya hedefi yolunda ilk başarılı adım, gruptaki ilk maçında Hong Konglu rakibini deviren Nalan Kaygın'dan geldi.
Maçı almak çok istedim. Maçı aldım. Gayet iyiydi, iyi oynadım.
İyiydi. Bundan sonraki maçtaki hedefin ne?
Bundan sonra Tayvan'la maç yapacağım.
Çinli var bundan sonra.
Elimden geleni yapacağım maçta.
Elimden geleni yapacağım.
Türkiye için. Annem burada.
Annesi burada. Annen izleyince çok farklı oluyor.
Annem burada olduğu için çok farklı oluyorum.
sekiz sene milli Avrupa'ya, dünyaya gitti.
sekiz yıldır Avrupa'ya ve dünyanın birçok yerine gittim.
Anne hiç gelememişti yurt dışı maçlarına.
Annem hiç gelmemişti.
İlk defa geldi ve çok çok güzel bir şey olduğunu söylüyor.
İlk defa geldi ve çok mutlu oldum.
Çok mutlu oldum.
Nalan Kaygın ve arkadaşlarının gruplarından çıkıp çıkamayacakları yirmi beş Temmuz'da belli olacak.